Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Slap Battles'da bakın bu gördüğünüz Megarock Glove nasıl alınır sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Ama bunu göstermeden önce birazcık oynayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi
Ben buradan Truck'ı alacağım.
arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle badge, böyle başarım alma videolarını istiyorsanız zaten bu baştan sona kadar yapacağım bütün başarım videolarını. O zaman şimdi birazcık oynayalım. Bir dakika, şunu birazcık küçültelim. Tamam. Şimdi hadi bakalım. Evet, girdik. Birazcık oynayacağız. Ne oluyor? Bu arada arkadaşlar Slap Battles'a e, dün yeni bir glow geldi. Cloud. Böyle bakın şu adamda var. Böyle bir bulutun üzerinde uçuyorsunuz. Şöyle patlatalım. Bu arada arkadaşlar siz e, mesela detonatörü almak çok istiyorsunuz diyelim. A Evet arkadaşlar, mesela siz detonatörü çok fazla almak istiyorsunuz ama alamıyorsunuz. Bu truck aynı detonator glow gibi. Çünkü bayağı bir yüksek ihtimal, bakın mesela. Ben şu bakona vuracağım. Ee, benim truck'ım onun arkasından gidiyor. O benim ar-
Arkamdaydı, nasıl bana vurdu? Dostlarım. Bu nasıl bir şey ya? İyice bağlı yapmışlar oyunu.
Bakın mesela ben şu çivili adama ne oluyor? Bakın mesela ben bu çivili
Adama vurdum. Bakın ona gidiyor. Benim eldivenim. Aynı detonatör gibi. Bir, bir fark var sadece. Biraz daha uzun gidiyor bunun patlaması. Eldiven olduğundan. Bir de detonatör de
Two thousand years later.
burada o kişinin üstünde kare bir şey gözüküyor arkadaşlar. E'ye bastığınızda o kişi direkt patlıyor. İstediğiniz zaman patlatabiliyorsunuz. Ama bu truck'ta mesela bir kere vurdum, bayağı uzun bir süre bekledim.
o olmuyor. Yani bence olmaz. Ama yine detonatör gibi yani. Detonatör almak isteyen dostlarınız varsa truck'ı kullanabilir. Ama tabii ki de truck'ı almak için de yüksek bir e, slap'e ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani şöyle E'mizi gönderiyoruz. Ah, dur. Bizim E? He, çivili adama gitmiş. Çivili adam bombamıza hava atıyor. Ona bir tane daha gönderelim. Heh, patladı. Bir tane daha gidiyor.
İyice deli ettik adamı. Durun. Şimdi bir kere daha ev gönderelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben Excavator adlı bir eldivenimizi aldık. Şöyle yirmi üç binde açılıyor. Bu baya güzel bir eldiven. Yerin altına giriyorsunuz. İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz böyle yerin altından. Ondan sonra da böyle fırlıyorsunuz. Mesela bir adamın yanında fırlarsanız böyle yerin altından öyle o e, böyle bayağı uzak bir yere böyle gidiyor, uçuyor ve o size slap olarak geliyor. Bakın. Şöyle yerin altına giriyoruz. Mesela şu adamı. Bakın. Yerin altından çıktım, direkt gitti böyle. Uzağa. Yani pek uzağa değil ama. Adamda arkadaşlar ters eldiveni var. Dalmayalım biz ona. Ben şuna dalıyorum hemen. Gel bakalım. Ah hayır. Ah yes, tamam. Bir dakika arkadaşlar, bir şey merak ettim. Bu, bu olur bence. Bakın şimdi. Aa, aa, aa. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi Mega Rock Glove'un nasıl alındığına geçelim. Evet arkadaşlar, Mega, Mega Rock'u almak istiyorsanız ilk önce e, iki kişiye ihtiyacınız var. Bir tane arkadaşınızın olması lazım ya da oyundan rastgele birisinden isteyeceksiniz. İki kişi olacak. Şimdi Mega Rock'u almak isteyen kişi, yani siz Diamond'ı alacaksınız. Bakın çok kolay. kırk beş slap alırsınız yani bunu. Diğer arkadaşınız da arkadaşlar, bakın hemen şurada dokuz, dokuz bin beş yüz slap olan şu Rocky Glove'u alacak. Siz Diamond'ı alacaksınız. Diğer arkadaşınız Rocky'yi alacak. Peki ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Siz Diamond'ı aldığınızda bu Diamond'ın ilk önce bir E'sine basacaksınız. Bakın. Şimdi geldik. Eldiven böyle, böyle bu şekilde mesela. Ortaya bir yere bastık E'mize. Böyle taş oluyorsunuz. Diğer arkadaşınız Rocky'nin E'sine basarak size yuvarlak taşı sizin bu dönüştüğünüz taşa doğru atacak. Yuvarlak büyük taşı sizin dönüştüğünüz kare taşa. Ve siz Mega Rock olacaksınız o taş olarak. Mega Rock olduğunuzda da o şekilde on saat beklemeniz lazım arkadaşlar.
Evet, on saat beklemeniz lazım. A F K kalırsınız ya da bilmiyorum mesela e, özel serverlarda bekleseniz. Aha bakın. Birisi yaptı bakın. Bakın şu an ben Mega Rock oldum. Gördüğünüz gibi. Evet, bize örnek olmayı isteyen Bakon kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bakon muydu? He yok, Noob kardeşimize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bakın ben böyle şu an Mega Rock oldum. Böyle on saat beklemeniz lazım. Aslında zaten bekleme kolay çünkü gördüğünüz gibi birisi gelip size dokunmaya çalışırsa direkt şeye dönüşüyor arkadaşlar. Taşa dönüşüyor ve ölüyor. Böyle arkadaşlar on saat beklemeniz lazım arkadaşlar. Evet, Mega Rock Glove böyle. Evet dostlarım, bu videomuz da böyleydi. Eğer Mega Rock Glove'u almak istiyorsanız arkadaşlar böyle Diamond'a dönüşeceksiniz. Tekrar anlatıyorum, özet geçiyorum. Diamond Glove'u alacaksınız. Geçeceksiniz kırmızı portaldan. E, E, E'nize basacaksınız. Bir arkadaşınız gelecek. O da e, dokuz bin beş yüz slap olan Rocky'yi, Rocky Glove'un E'sine basarak size böyle yuvarlak taşı atacak. Siz Mega Rock'a dönüşeceksiniz. Ve o Mega Rock, Mega Rock'a dönüştüğünüzde de arkadaşlar o şekilde on saat beklemeniz lazım. Yani bence gereksiz bir eldiven ama siz yine istiyorsanız alabilirsiniz. Yani bana göre bence gereksiz yani. Sadece bir taşa dönüşüyorsunuz, öldüren taş. Size dokunuyorlar falan filan, ölüyorlar yani. Pek eğlenceli değil bence. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Eğer daha fazla böyle başarım glove videosu istiyorsanız arkadaşlar, e, yani yine atacağım. Yapabilirsem yani her gün atmaya çalışacağım, çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, Mega Rock Glove'da arkadaşlar böyle alınıyor. Yani bayağı bir uğraşmak lazım. on saat A F K kalmak. Yani bayağı beklemeniz lazım. Bir de mesela bilgisayardan A F K kaldınız. Mesela dönüştünüz o benim dediğim gibi Mega Rock'a. Öyle on saat kalacaksınız. Mesela bilgisayarda ama mesela sizin tabletiniz de var diyelim. Tabletten de aynı hesapta oynuyorsunuz. O tabletteki hesaptan şey yapamayacaksınız.
giremeyeceksiniz Slap Battles'ı. Hiçbir oyuna giremeyeceksiniz. Çünkü bilgisayardan zaten açık. Belki tabletten hemen çıkarsınız. Başka bir hesaba girersiniz. O gün başka bir hesaptan oynarsınız falan filan. Bence gereksiz bir glove. Evet arkadaşlar, o zaman kanalımıza like atıp like ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer böyle videolardan önce siz haber haber al, almak istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.